Merhaba çocuklar. Bugün ikinci sınıfın 9. ünitesi meyvelere başlıyoruz. Geçen dersimize katılamayan öğrencilerim için geldiğimiz yere kadar video çekmek istedim. Şimdi çocuklar dinleyeceğiz ve siz de dinlerken tekrar edeceksiniz.
1. Listen and repeat.
Apple, banana, orange, cherry, grapes, peach, lemon, strawberry, melon.
Evet çocuklar, dinledik. Burada bir manavı görüyoruz. Manavda da çeşitli meyveler var. Bu meyveleri isimlerini yazmışlar. Fresh fruit, fresh taze demek çocuklar. Taze meyve reyonundayız. Ve oradaki meyveleri görüyoruz. Apple, elma, banana, muz, orange, portakal, peach, şeftali, cherry, kiraz, melon, kavun, strawberry, çilek, lemon, limon. Bu limonu ilk ünitede görmüştük. Grapes, üzüm çocuklar. Şimdi ikinci bölüme bakalım. Ne diyor burada? Sing the chant. Dinliyoruz yine.
Fruits, fruits, look and see. Fruits, fruits for you and me. Oranges, grapes, and lemons for you. Peaches and melons for me. Apples and cherries for you. And I love strawberries. Fruits, fruits, look and see. Fruits, fruits for you and me. Fruits, fruits, look and see. Fruits, fruits for you and me.
Oranges, grapes, and lemons for you, peaches and melons for me. Apples and cherries for you, and I love strawberries. Fruits, fruits, look and see. Fruits, fruits for you and me.
Evet çocuklar, dinledik. Üçüncü bölüme bakalım. Üçüncü bölümde de listen and number diyor. Yani dinle ve numaralandır. Çocuklar, ilk önce bir şu meyveleri hatırlayalım. İsimleri neydi? Siz de videoyu durdurup bu aklınızda kalan meyvelerin isimlerini bir üzerine yazabilirsiniz. Evet, şimdi bir tekrar edelim. Meyvelerimiz isimleri neydi? Bir, üzüm görüyoruz çocuklar. Üzüm İngilizcesi neydi? Üstte de zaten yazıyor. Grapes. Grapes yazıyoruz. Tekrar etmek amacıyla, yoksa alıştırmada çocuklar böyle bir yazma söz konusu değil. Ama tekrar amaçlı ben yazmayı tercih ediyorum. İkiye bakalım. İki elma. Elma ne demekti çocuklar? Apple. Değil mi? 3 limon var. Limonun İngilizcesi lemon. 4 muz. Muz. Banana. Çilek neydi çocuklar? Çilek strawberry, değil mi? Strawberry. Şimdi söyleyecek. Biz de dinleyeceğiz. Söyleniliş sırasına göre numaralandıracağız. 1, 2, 3, 4. O sırayı da kutucuklara numaraları yazacağız. Dinleyelim. Çocuklar siz bir kez dinleteceğim. Sonra tekrar edeceğiz. İlk dinlemede siz kendiniz bir yapmaya çalışın. Sonra ikinci dinlemede ben cevapları vereceğim.
3. Listen and number.
1. Strawberry. 2. Apple. 3. Grapes. 4. Banana. 5. Lemon.
Birlikte yapalım.
3. Listen and number.
1. Strawberry.
Strawberry, çilekti.
2. Apple.
Apple, elmaydı.
3.
2.
Grapes.
Grapes, 3.
4. Banana. 5. Lemon.
Evet. 1 çilek, yani strawberry. 2 apple, 3 grapes, 4 banana, 5 lemon. Evet, sayfa 123'teyiz. 123'te bir diyalog var çocuklar, resimlendirilmiş. Bunu da bir dinleyelim. Sonra açıklayacağım.
4. Listen and follow.
Dinle ve takip et.
Do you like peaches, Lily?
Yes, I do. Yummy. Do you like grapes?
No, I don't. I like apples.
Do you like lemons, Rocky? I think no.
Evet çocuklar, burada do you like soru kalıbını kullanmış. Do you like, sever misin demek çocuklar. Sever misin? Şimdi burada iki arkadaş birbirine hangi meyveyi sevdiğini soruyor. Bunu sever misin, bunu sever misin? Bakalım. Adam ve Lily'ydi bu hikayemizin kahramanları. Adam ilk önce diyor ki do you like peaches? Bakalım bir daha dinleyelim.
4. Listen and follow.
Do you like peaches, Lily?
Yes, I do.
Evet. Do you like peaches? Şeftali sever misin? Lily ne diyor? Yes, I do. Sevdiğimiz bir şeyi onaylamak için, evet seviyorum demek için çocuklar yes I do cevabını veririz. Eğer cevabımız olumluysa do you like sorusuna. Bu noktalı yere istediğimiz şeyi koyabiliriz. Elma, işte yiyecek olabilir, başka bir şey olabilir ama konumuz şimdi meyveler olduğu için meyveleri getirebiliriz. İkinciye bakalım.
I do. Yummy. Do you like grapes?
No, I don't.
Evet.
Lily bu defa soruyor. Do you like grapes? Do you like grapes? Ne demekti bu? Üzüm sever misin diyor Adam'a. Dinleyelim.
I don't. I like apples.
Bir saniye.
No, I don't. I like apples.
Evet. Diyor ki üzüm sever misin sorusuna no, I don't. I like apples diyor. I like apples. Evet, üzüm sever misin? Hayır, sevmem. Evet, burada yeni bir şeyle karşılaşıyoruz. Sevmediğimiz şeyleri söylerken no, I don't deriz. Yani sever misin sorusuna vereceğimiz cevap olumsuzsa hayır anlamında no, I don't, hayır sevmem. I like apples demiş. Ben elma severim. Üçüncü bölüme bakalım.
I like apples.
Do you like lemons, Rocky? I think no.
Evet, bu defa hikayemizin kahramanı Rocky vardı. Rocky'yi soruyorlar. Do you like lemons? Limon sever misin Rocky? Rocky de havlayınca bence sevmiyorsun diyor ve gülüyorlar. Evet, burada öğrendiğimiz şey soru kalıbımız. Do you like sorusu. Sevdiğimiz şeyse eğer sorulan yes I do diye cevap veririz. Sevmiyorsak sorulan şeyi no I don't diye cevap veririz. Evet. Şimdi çocuklar 5. bölüme bakalım. Listen and act out the dialogue. Dinleyin ve bu diyaloğu canlandırın. Çocuklar 5. bölümdeyiz. 5. bölümde diyaloğu dinliyoruz. Siz de bu diyalog gibi ablanızla, abinizle ya da bir büyüğünüzle çeşitli cümleler kurarak, soru cevap yaparak alıştırma yapabilirsiniz.
5. Listen and act out the dialogue.
Do you like oranges?
Yes, I do.
Do you like apples?
No, I don't.
Evet çocuklar, üstte de anlatmıştım. Bir şeyi sevip sevmediğini sormak için do you like kalıbını kullanıyoruz. Burada portakalı soruyor. Portakalı sevip sevmediğini. Do you like oranges? Portakal sever misin? Yes, I do. Evet, severim diyor.
İkinci resme bakalım. Do you like apples? No, I don't. Hayır, sevmem diye cevap veriyor. Demek ki sevdiklerimiz için, yani sevdiğimiz bir şeyse sorulan yes I do diye cevap veriyoruz. Sevmediğimiz bir şeyse no, I don't şeklinde cevabımızı veriyoruz çocuklar. Şimdi ne öğrendik? Bunu bir tekrar edelim. Meyvelerimizi öğrenmiştik. Karşımızdakinin sevdiği meyveleri sorarken do you like kalıbımızı kullandık. Buraya bu like'tan sonra sormak istediğimiz meyveleri yazabiliriz. Mesela do you like strawberry? Strawberries çoğul şeklinde soruyoruz. Çilek sever misin? Seviyorsak yes I do. Eğer sevmiyorsak no I don't şeklinde cevap veririz. Burayı istediğimiz şekilde değiştirebiliriz çocuklar. Başka bir örnek yapalım. Do you like mesela elma? Elmayı sever misin? Elmanın İngilizcesini hatırlayalım. Apple, değil mi? Do you like apples? Elma sever misin? Seviyorsak yes I do. Sevmiyorsak no I don't cevaplarından birini veririz. Yani ya bunu vereceğiz ya bu cevap olarak. Peki sevdiğimiz şeyleri nasıl anlatırız? Like'la anlatırız. Like, sevmek demek. Evet, mesela ben portakal severim diyeceğim. Nasıl derim? I like oranges. Portakalı seviyorum. Ya da üzüm severim. I like, üzüm neydi? Evet, grapes diyoruz. Evet. Sevdiğimiz şeyleri like'la ifade ederiz. Sevmediğimiz şeyleri nasıl anlatırız? Nasıl söyleriz? Bunu da don't like'la ya da dislike'la anlatırız. Ama şu an biz don't like üzerinde duracağız. Like yerine love da diyebilirdik. İkisi de aynı anlamda. Ama biz like üzerinde duracağız. Şimdi ben muz sevmem demeye çalışalım. I don't like bananas. Muz sevmem. Bir örnek daha verelim. I don't like limon sevmem. I don't like lemons deriz. Evet. Çocuklar, bugünlük bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.